Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda herhangi bir program, uygulama vesaire kullanmadan Instagram'da takip ettiğiniz halde sizi takip etmeyenleri nasıl göreceğinizi ve sizi takipten çıkanları toplu halde nasıl takipten çıkacağınızı anlatacağım. Şimdi ilk olarak Instagram hesabımıza bilgisayarımızdan giriş yapıyoruz. Instagram hesabına giriş yaptıktan sonra yeni bir sekmeden Google arama sayfasına Cobanov Dev Instagram şeklinde yazıp ekranda gördüğümüz Cobanov sayfasına gidiyoruz. Burada arkadaşlar hemen şuradaki komutu çift tıklayıp üzerini sağ tıklayarak kopyalıyoruz. Kodu kopyalama işleminden sonra tekrar Instagram sayfamıza geri geliyoruz. Herhangi bir alanda sağ tıklayıp incele sekmesini seçiyoruz. Gelen yan panelden Console sekmesine gittikten sonra bu kopyaladığımız komutu hemen burada yanıp sönen imlecin yanına gelip sağ tıklayarak yapıştırıyoruz. Ve yapıştırma işleminden sonra Enter yapıyoruz. Şimdi sağda açtığımız paneli çarpı simgelerine tıklayarak kapatıyoruz. Gelen ekranda Run butonuna tıklıyoruz. Bu işlemden sonra ekranın sağ alt kısmındaki yükleme %100 olduğunda biz takip ettiğimiz halde bizi takip etmeyenlerin tamamı listelenmiş olacak. Eğer sizi takip etmeyenleri tek tek seçerek takipten çıkmak istiyorsanız hemen sağındaki kutucuğu işaretleyip unfollow diyoruz. Eğer toplu halde sizi takip etmeyenleri takipten çıkmak istiyorsanız ekranın sağ üst kısımdaki kutucuğu seçili hale getiriyoruz ve sonrasında unfollow diyoruz. Böylece siz takip ettiğiniz halde sizi takip etmeyenleri takipten çıkmış oluyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.